Merhaba arkadaşlar, kırk yedinci dersteyiz. Bugünkü dersimizin konusu Esmaul İşare, işaret isimleri. Örneklerle başlıyoruz yine her zamanki gibi. Huz hazel kitabe. Bu kitabı tut veya al. Huz emir kipi, ente faili, hazel kitabe mef'ulü. Mef'ul konumunda işaret ismi mef'ul olduğu için mahallen mansuptur. Çünkü biliyorsunuz işaret isimleri mebniyattandır. Kitap kelimesini de hadeye sıfat yapabiliriz veya bedel yapabiliriz. Da' hadihil varakate ve haulâil aklame. Bu yaprağı bırak ve şu kalemleri bırak, terk et. Da' terk et, ente sen, hadihil varakate. Bu yaprakları bırak ve haulâil aklame ve şu bu kalemleri veya şu kalemleri bırak. Hadihil varakate bu yaprağı, yani tekil formda kullanılmış. Haulâil aklame şu kalemleri, burada da yine çoğul formuyla haulâi gelmiş. İkisi de mef'ul konumunda olduğu için mahallen mansupturlar. Üçüncü cümleye bakıyoruz. Ma hâzâ nedir bu? Hâzâ kitabun, bu kitaptır. Ma hâzihi bu nedir? Hâzihi devatun, bu ilaçtır. Müzekkerlere hâzâ ile, müenneslere hâzihi ile işaret ediyoruz. Beşinci cümlemiz ma hâzâni nedir bu ikisi? Hâzâni kitabani, bu ikisi kitaptırlar. Ma hatani bu ikisi nedir? Bu da hazaninin müennesi. Hatani devatani, bu ikisi ilaçtırlar. Ma haulâi nedir bunlar? Haulâi fityanun, bunlar gençlerdirler. Ma haulâi bunlar nedir? Haulâi fityatun, bunlar genç bayanlardırlar. Eynel kitabu, kitap nerede? Huve huna, o burada ya da huve hunake, o şurada ya da huve hunalike, ötede, şurada. Huna, hunake, hunalike bunlardan mekan işaret e, isimleri arkadaşlar. Mekan için kullanılmaktadırlar. İzahat. Hâzâ ve hâzihi ve haulâi esmâun mübhemetun, mübhem isimlerdirler. La yeteayyenu ma'nâha, bunların manası açığa çıkmaz. İlla bir vasıtatin, bir vasıtayla anlaşılır, açığa çıkar. Yettadihu bihel muradu, muradın açıkladığı, muradın, kastın, amacın açıklamış olduğu bir vasıtayla ancak bunların anlamı ortaya çıkar. O yüzden anlamı net olmadıklarından bunlara mübhem isimler diyoruz. Fe in kulte, şayet desen ki huz hâzel kitabe ev ya da hâzihil varakate ev ya da haulâil aklâme.
dersen velem tuşir ile şey'i bir şeye işaret etmezsen şayet minha bunlardan herhangi birine işaret etmezsen işte kitaba, kağıda, yaprağa ya da kalemlere işaret etmezsen sadece bu cümleleri kullanırsan fela ya'rifu sami'u dinleyici bilemez. Eyye kitabin ev ya da varakatin ev ya da aklamin ta'ni bihi hangi kitabı, hangi kağıdı, hangi kalemi veya kalemleri kastettiğini dinleyici bilemez. İşaret ettiğin zaman bilir. Feyda eşarte ilel matlub talep edilen şeye işaret edersen, işarette bulunursan <clears throat> o zaman fehimme sami'u ma turid. Dinleyici, sami' senin kastını o zaman anlar. Fel ismu lezî la yettadihul muradu minhu illa meshuben bi işaretil yedi ve nahviha yusemma ismel işareti. O isim ki la yettadihul muradu minhu. Ondan murat kasıt anlaşılmaz. İlla ancak meshuben bi işaretil yed bir el işareti eşliğinde veya el veya bir benzeri bir nesnenin işareti eşliğinde yapılan işaretle anlaşılıyorsa yüsemma ismel işareti. Buna işaret ismi denir. Ve ileyke esmaul işareti ve şerhuha ve tarikatu istimaliha. İşaret isimlerinin açıklaması, yöntemi ve kullanımı hakkında bilgilere geçiyoruz arkadaşlar. Hâzâ ismu işaretin lil müfredil müzekkeri. Müfret müzekker için kullanılır. Eril bir kişi veya nesneyi göstermek için kullanılır. Örnek hâzâ raculun. Bu adamdır. Hâzâni ya da hâzeyni raf halinde hâzâni, nasb ve cer halinde hâzeyni gelir tesniyelerde. İsmu işaretin, bu da ism işarettir. Lil müsennel müzekkeri tesniye müzekker için kullanılır. Örnek necaha hâzâni tilmidâni. Bu iki öğrenci başarılı oldu. Hâzâni fail konumunda olduğu için merfutur ve elifle gelir. Ekremtu hâzeyni tilmideyni. Bu iki öğrenciye ikram ettim. Ekremtu fiil, tu faili, hâzeyni mef'ul, hâzeyni tilmideyni. Bu da hazeyninin sıfatı veya bedeli olur. Hâzihi ya da hatihi ismu işaretin lil müfradetil müenneseti müfret müennes için kullanılan işaret ismidir. Örnek ekreme <clears throat> hadihi hatihi müfret müennes için kullanılan işaret ismidir. Örnek ekrim hadihi bu bayana ikram et ev ya da hatihil mer'ate şu bayana hadihi veya hatihi ikisi de kullanılabilir.
Hatani hateyni ismu işaretin lil müsennel müennes. Müennesin tesniyesi için, ikili için kullanılır. Hatani raf halinde, hateyni nasb ve cer halinde. Örnek eflahat hatanil mer'atani, bu iki bayan kurtuldular. Hatani el mer'atani fail konumunda olduğu için merfutur, raf alameti eliftir. Ekremtu hateynil mer'ateyni, burada da ekremtu fiil, tu faili, hateyni mef'ul konumunda olduğu için mansuptur. Nasb alameti yedir. Haulai ismu işaretin lil cem'il müzekker. Cem müzekker için kullanılan işaret ismidir. Vel cem'il müennes aynı zamanda cem müennes için de kullanılır. Örnek haulai ricalun, haulai nisvetun. Bunlar adamdırlar, bunlar bayandırlar. Mekan zarfları, mekan e, mekanı gösteren işaret isimleri de hüna, hünake, hünalike. Hüna ismu işaretin lil mekanil garib. Yakın olan bir mekanı işaret etmek için kullanılan e, işaret ismidir. Örnek vakaftu huna. Durdum burada. Huna burada, bu mekanda. Hünake ismi işaretin mekanil mutavassit. Orta uzaklıkta bir mekan için kullanılır. Bu yakınlık uzaklıklar da görecelidir. Değişkendir. Örnek vakaftu hünake, şurada durdum. Az ötede durdum. Hünalike ismi işaretin mekanil ba'id, uzak mekan için kullanılır. Örnek vakaftu hünalike, orada, yani uzak bir yeri işaret ederek orada durdum diye tercüme edebiliriz. Ve'lem, sen bil ki enne ha, sadece ha, hadani'nin, hatani'nin, hadihinin hasından bahsediyoruz. Elleti o ha ki tesbiku esma'el işareti, işaret isimlerinden önce gelen ha, hiye harfun littenbihi, tembih için, yani uyarı için, yani dikkat ol, dikkat et, dikkatli ol, uyanık ol anlamında bir harftir. Tembih harfidir. Yu'ta bihi littenbihi sami'i ilel kelam. Yu'ta bihi, o getirilir. Littenbihi sami', dinleyiciyi uyarmak için, ilel kelami, o kelama yönlendirmek için, tembih etmek için. Ellezi o kelam söz ki yulqihil mütekellim, mütekellimin e, konuşacağı, ifade edeceği söze dinleyicinin dikkatini çekmek için getirilen tembih edatıdır ki harftir. Ve leyset min aslil kelime, kelimenin aslından değildir. İşaret isminin öz parçası değildir. Ve ismul işaret innema huve zâdir. Zâ ya da zihtir, tihtir, ulaidir. Bunlar işaret isimleri başlarına gelen hâdâ, hâzihi veya zih, hatihi veya tih, haulai, bu başlarına gelen halar tembih edatıdır. Ve emmel ha'u fi huna ve hunalike, buradaki ha ise huna, hunake, hunalike fehiye min asıl kelime, burada kelimenin aslındandır. Tembih edatı değildir.
Kaide ve kuralına bakıyoruz değerli arkadaşlar. İsmul işaret huve ismun yedullu alel ma'nel murad. Kastedilen manaya delalet eden isimdir. Bi vasıtati işaretin mahsusetin bil yedi ve nahviha. El veya benzeri bir şeyle hissedilen, mahsus olan, yani mesela görülen bir e, işaret vasıtasıyla kastedilen anlama delalet eden isme işaret ismi diyoruz. Örnek: Hâzâ raculun, bu adamdır. Hâzihi imraetun, bu bayandır. Haulâi ricalun, bunlar adamdırlar. Haulâi nisaun, bunlar bayandırlar. Ve esmâul işareti hiye hâzâ, hâzâni ya da hâzeyni, hâzihi, hâtihi, hâtâni, hâteyni, haulâi. Bunlar işaret isimleri, nesneleri veya kişileri göstermek için kullanılır. Mekan için olanlar ise hüna, hünake, hünalike dir arkadaşlar. Alıştırmasına baktığımızda da' mekanel firâg ya da ferâg ismen yunasibu ismel işaret. İşaret ismine uygun boşlukları dolduralım. Cae hâzâ hâzâr raculu mesela. Hâzâr raculu. Boşluğu böyle doldurabiliriz. Cae geldi. Hâzâr raculu, bu adam. Hâzel mer'atu demiyoruz. Çünkü haza müzekkerler için kullanılır. Ra'eytu hâzeyni. Hâzeyni iki tane adam göstereceğiz. Hâzeyni raculeyni mesela. Ekrim haulâi rical veya haulâi nisa. Haulâi hem erkekler için hem dişiler için kullanılabilir. Safera hâzer raculu mesela. Ekrim hateynil mer'eteyni. İki bayan. Hateyni müennes olduğu için mer'eteyni getirdik devamına. Yectehidu haulâi ricalu. Haulâi tullabu mesela. Eril için de kullanılabilir haulâi. Dişil için de mesela haulâi talibat derdim ama yeçtehidu müzekker olduğu için ona uygun olan yine müzekker kipi getirdik. <clears throat> Ahsin ila hâzeynil hâzeynil misafireyni mesela. Bu iki misafire iyilikte bulun. Eril ikil olarak kullanıyoruz. Marartu bihateynil e, iki tane müennes olarak da müennes olarak kullanmamız gibi. Mesela marartu bihateynil mer'ateyni. Bu iki bayana uğradım diye burada mer'ateyni kullanabiliriz. Caet hatanil mer'atani. Bu iki bayan geldiler. Hatani müennestir. Fail konumunda olduğu için elifle kullanılmış. Da' mekanel ferâg isme işaretin yunasibul mekam. Makama uygun işaret isimleri kullanın. Ahsentu ila nokta nokta el müçtehideyni. Müçtehideyni tesniye ve müzekkerdir. O zaman hadeyni. Ahsentu ila hadeynil müçtehideyni.
Evet, dayfeyni. Dayfeyni de yine tesniye müzekker. Kum bi vacibi hadeyni dayfeyni. Gördüğümüz üzere arkadaşlar, dayfeyniye uygun işaret ismi koyduk buraya. Burada da el mer'atu kelimesi var boşluğun devamında. O zaman müfret müennes kullanacağız. İhterim hâzihil mer'ete. Dördüncü cümleye bakıyoruz. Er-ricalu. Ekrim haulâ'ir rical. Ekrim, ikram et, haulâ'ir ricale. Bu iki, bu adamlara ikramda bulun. Beşinci cümleye bakıyoruz. Kasidetu amiratun. Kasidetun amiratun. Müfret müennes. Hadihi kasidetun amiratun. Bu amire bir kasidedir. Artık kasıt neyse. Kitabeyni, hadeyni, huz hadeynil kitabeyni. Kalemani, kalemani. Kusire hadani el kalemani, hadanil kalemani. Naibi fail konumunda kullanılmış. Darul ilm. Hada darul ilmi. Bu darul ilimdir. Hadaikel ganna. Bu işte hadaik bahçe demek. Ganna da burada e, e, eğlence bahçesi diyebiliriz. Eğlence bahçesi olarak kullanabiliriz. E, akılsız çoğul olduğu için hadiyi kullanıyoruz. Dehalet hadihil hadai e, olmaz hazi burada. Nasıl olmaz? Dehalet Aişetu hadihil hadaikal ganna'e diyebiliriz belki. Bir de isim koyarsak daha güzel olur. Yani mef'ul yaparsak daha hoş olur. Ee, bahçeyi fail yapmıyoruz. Daha doğrusu fail olan işaret ismine e, sıfat yapmıyoruz. Bir fail getiriyoruz devamında. İşaret ismini mef'ul konumunda getirirsek daha güzel olur burada. Kasidetani amiretani. Yukarıda da müfret hali vardı. Kasidetun amiratun. Kasidetani amiretani. Hatani kasidetani amiretani diye cümleyi tamamlayabiliriz. Necehe hâzâni tilmidâni. Ekrim hâzeyni tilmideynil müçtehideteyni veya müçtehideyni estağfurullah. Da' mekânel ferâg isme işaretin yunasibu ma ba'dehu. Ma ba'dine uygun işaret ismini boşluklara koy. Yine işaret isimlerini koyuyoruz. Hisanani. Hâzâni hisanani. Ekrim hâzihil mer'ete. İhterim haulâ'in nisâe. Telamid müçtehidûne. Telamid, telamidun müçtehidûne. Haulâi telamidun müçtehidûne. Utlu hâzihi risalete. Risale müennes olduğu için hâzihi. Kutup akılsız çoğul. İkra hâzihil kutube şeklinde kullanabiliriz. Hâzihi müfret müennes gelir. Niye? Akılsız çoğul var devamında da o yüzden.
Evet. Uktub bihâzel kalemi. Huz bihâzeynil kalemeyni. Mesela. Huz hâzeynil kalemeyni. Bir kullanmasak daha güzel bir cümle olur. Tenezzeh fi hâzihil vadi. Bu vadide. Vadi müennes aldım ben. Hâzihil vadi. Da' ba'de ismel işareti ismen yunasibuhu. Ona uygun isimler getir. İşaret isminden sonra uygun isim kullan. Bu sefer de e, işaret isimleri verilmiş. Devamına uygun isim getiriyoruz. Huz biyedike hâzel kaleme. Bu kalemi elinle tut. Ekrim haulail nisa da olur, kadınlar da olur. Haulair rical de olur. Çünkü haulai hem erkekler hem bayanlar için kullanılabilir. Huz zâlikel kitabe. Huz zâlikel kaleme. Müzekker bir isim getiriyoruz. La te'huz tilkel hakibete. Tilke müennes, hakibete getirin devamına müennes. Yukramu hâzânil misafirani mesela. Bu iki misafir ikram edilir. Huz hâzeynil kalemeyni. A'ti hâteynil mer'ateyni. Caet hatanil mer'atani. Sahip ulaikel rical veya ulaikel ulema. Buraya müzekkerde, müenneste çoğul getirilebilir. Evet, işaret isimli, işaret isimlerini anlattığımız bu dersimiz burada sona erdi. Bir başka derste görüşmek ümidiyle.